Zıt karakterler. Birisi meyhaneden gelmiş. Belli. Sordum, söyledi zaten. Yarım bırakmış kadehi, sonra içeriz diyor, acelesi yok diyor, memleket tehlikede diyor. Adam bir dakika, bir dakika daha dur, alkış için erken. Sonra içeriz diyor. Ev kira ama memleket bizim diyor. Öbürü koluna girmiş olan, dergahtan gelmiş, zikir yarım kalmış, tesbih elinde. Devam ediyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah. İkisi kol kola tankın üstüne yürüyorlar. Tank bu. Oyuncak falan değil. Ve ben soruyorum. Oğlum, korkmayı bilmiyor musunuz siz ya? Sizin canınızın yedeği mi var? Aldığım cevap bana bu milletin ne olduğunu gösteriyor. Ne diyor biliyor musun o çakır keyif arkadaş? Abi biz bunlardan korkmayız da diyor. Siz kimden korkarsınız? Hanımdan korkarım bir. Bir de ev kira, ev sahibinden tırsıyorum. Bakın bu adam sarhoş. Bu adam canını dişine takmış, tankın karşısına dikilmiş. Ama öyle bir şey söylüyor ki dikkat edebilirsek tarihin dersini veriyor. Hanımından korkan, alacaklısından korkan, mermiden korkmayan bir insan tipi ancak Türkiye'de bulunur.